Gelelim sevgili eğlenceli İkizler Burcu partner adaylarınıza. Diyelim ki bir ortamda İkizler Burcu ile tanışmak istiyorsunuz. Zaten bana soracağınız bir şey yoktur. En ufak bir bakışınızda ikizler çoktan yanınızda belirmiştir. Neden? Çünkü İkizler Burcu'nun iletişim kurmak gibi bir sorunu yoktur. İkizler merak eder ve merak ettiği insanın dakikasında yanında belirir. İkizler Burcu insanları son derece entelektüel ve çok yönlü insanlardır. En büyük olumsuz özellikleri değişkenlikleridir. Adeta bir kişinin içerisinde 7-8 insan yaşıyor gibidir. Hangisi İkizler Burcu partneriniz? Bunun kararını siz vereceksiniz. Benim buradan bir yanıt vermem çok zor. Ancak şunu söyleyebilirim. Eğer İkizler Burcu partnerinizin ruh değişikliklerini çok fazla aklınızda büyütmezseniz bu sizin için problem olmayacaktır. İlişkinize zarar vermeyecektir. Burada bence düşünmeniz gereken en önemli şey, yeterince okuyor muyum? Yeterince özgür müyüm? Yeterince merak uyandırıyor muyum? Yeterince sürprizlerle dolu muyum? Çünkü değişken ikizler burçları sürekli olarak hem mental olarak hem de fiziksel olarak tahrik edilmek isterler ve değişiklik ihtiyaçları vardır. Eğer siz onlara gerekli olan değişiklik ihtiyacını ya da sürprizleri veya gerekli olan merak durumunu oluşturamazsanız o zaman İkizler Burcu partnerinizi çok kısa bir sürede kaybedebilirsiniz. Ama yeterli zekaya sahipseniz ve kendinizi geliştirmeyi en az ikizler kadar seviyorsanız o zaman ikizlerle beraber aynı hızda akmaya devam edersiniz. Peki, İkizler Burcu erkeği dış görünüşe meraklı mıdır? Elbette hoş bayanları sever ya da kendisine göre trend giyinen kişilerden hoşlanır ama bu her şey demek değildir. Ülkenin en seksi kadını eğer beyninin içinde rüzgarlar esiyorsa bir ikizler erkeği için hiçbir şeydir. Çünkü ikizler kendisiyle akıl olarak yarışabilecek kişileri tercih eder. Aynı zamanda ikizler burçları çok pratiktirler. Onun için eğer bir ikizler kadınıyla ya da erkeğiyle flört ediyorsanız ya da evliyseniz ondan önce alışveriş yapmalısınız, ondan önce faturaları ödemelisiniz, her şeyi ondan önce düşünmeli ve harekete geçmelisiniz. Bu ikizlerin çok hoşuna gidecektir. İkizler burcu partneriniz telefonla konuşmayı çok sever. Onları her köşe başında telefonla konuşurken bulabilirsiniz. Neden mi? Çünkü çok geniş bir sosyal çevreleri vardır. Artık konuşmayı da biliyorsunuz ki çok severler. Dolayısıyla da buldukları ilk fırsatta telefonlara sarılırlar ya da telefonları hiç durmaz. Ve eğer siz onunla yeteri kadar telefonda konuşamıyorsanız demek ki ilişkinizde bir sorun var. Çünkü eğer İletişim kurmakta zorlanmayan bir ikiliyseniz sizin de telefonda konuşabilir durumda olmanız gerekirdi. Bunu hiç unutmadan devamlı olarak ikizler partnerinizle konuşmaya çalışın. Onun her tür düşüncesini öğrenin. İkizler burcu insanları duygusal değil, düşünceli insanlardır. Onları ancak düşünceleriyle tahrik edebilirsiniz. Bütün bunlar yetmiyormuş gibi eğer ikizler burcu erkeğiyle ya da kadınıyla evlenmeyi düşünüyorsanız ne kadar özgürlüğe saygılısınız bunu sorgulamalısınız. Çünkü ikizler burcu insanları özgürlüklerine inanılmaz düşkündürler. Her an bavulları hazırdır, her an bir seyahate çıkabilecek durumdadırlar. Bunlara göz yumabilecek misiniz? Ya da asla evde oturmadan geçirilecek bir ömür istiyor musunuz? Bunların yanıtlarını bulun, ona göre ikizler burcu insanlarına doğru yönlenin. Artı ikizler insanı hiç kıskanç olmadığı için sizin ona karşı geliştireceğiniz en ufak bir kıskançlık, öfke nöbeti ikizlerin hemen soğumasına neden olacaktır. Dolayısıyla da eğer kıskanç bir tip değilseniz ikizlerin yanına yaklaşın. Ya da bir ikizlerle beraberseniz onun o keyifli, espritüel ve ağzından bal damlayan sözlerinin keyfini çıkartın ve bu tarafı unutmaya çalışın, olur mu? Çünkü ikizler burcu insanıyla uğraşmak çok kolay değildir. Sürekli değişirler ama çok eğlencelidirler. Ne dediklerini pek bilmezler ama sadece konuşurlar. Ve konuşmaları da gözden kaçırılmayacak kadar kayda değer ve zevkli konuşmalardır. Hani ağzından bal damlıyor veya yılanı deliğinden çıkartır ya da ağzıyla kuş tutar gibi cümleleri duyduysanız işte bu cümleler bir ikizler burcu için söylenmiş olmalı. Her kadına göre her kadına uygun cümleyi tespit ederler ya da her erkeğe uygun davranır bir ikizler kadını. Dolayısıyla da söylediklerini dinleyin ama belli bir iskonto yapmayı da sakın unutmayın. Çünkü söylediklerinin çoğu o hafta için geçerlidir. O an bir şekilde yazım kabiliyeti veya söylemleri gelişmiştir. Bütün bunlarla birlikte İkizler Burcu'nun çok önemli bir özelliği daha var. Eğer çok kuvvetli ahlak anlayışınız ya da çok radikal dini görüşleriniz varsa veya çok fanatik politikayla ilgilenen birisiyseniz o zaman yine ikizlere yaklaşmamanız gerekir ya da bu yönünüzü törpülemeli veya ondan saklamalısınız. Neden mi? O tam anlamıyla bir liberaldir. Her konuda fikri vardır, her konuda ve her fikre de saygısı. Tam anlamıyla bir iyimserdir. Sizin kötü cümleleriniz veya kendinden ödün vermeyen tavrınız bir ikizler burcu için geri kafalılık olabilir. Bu da onun sizden soğumasına neden olur. Dolayısıyla da ikizler burcu partnerinizin o derin birikiminden yararlanmaya çalışın. Yalan da olsa sözlerinin keyfini çıkartın.